Selamlar millet. Ben Emre ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Horror Show diye bir tane oyun buldum. Bu internetteki versiyonuna benzer bir oyun fakat internetteki versiyonun ismini unuttum. Şimdi korku gösterisi adı altında bir oyun. Ve burada iki tane tercih var. Manyak olarak oyna, hayatta kalan olarak oyna. Aynen böyle gidiyorsunuz. Arkadaşlarınızla hayatta kalan olarak oynarsanız işte sigorta kutularını falan tamir ediyorsunuz. O sırada da bu manyak sizi kovalıyor. Ben manyak olarak oynayacağım. Evet, oyna abi. Daha ilk defa oynadığım için henüz şeyleri açamadım. Hani skill'leri falan. İlk bakış çekiyorum. Sizlerle birlikte ben de oynuyorum. Garik. Karakterimizin ismi Darik. Şimdi bu arkadaşları yakalayacağız. Bırak nefes nefese kalsınlar. Hop. Şimdi haritamız böyle. Çığlıklar kurbanların yerini anlamanı sağlar. Şurada bir şey var galiba. Aha. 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 Kankam ne yapıyorsunuz? Şurada bir yerde bak. Şunu bir kıralım. Geldim geldim. Aha. Ses. <laughs> Burada mısınız? Şu kapıyı paramparça edelim. Normal olarak da girebilirim ama ben normal değilim. Manyak olduğumdan mütevellit böyle girmeyi tercih ediyorum. Ben kapıyı kırana kadar onlar hallettiler işlerini galiba. Neredesiniz? Bir şey soracaktım ya. Aha. Küçük bir işaret aldım. Öf, aramaktan sıkıldım ama. E ne yapıyorum buna? Bozuyorum. Bak tamir etmişler. Ben de bozuyorum. Kaç dakika sürüyor bu oyun? Neler yapmam gerek? Hiçbir fikrim yok. Arıyorum sadece dostlarımızı. Aha, aha orada. İki kişi. Geldim, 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 geldim. Evet. Aha. Kır şu kapıları. Aha. Sese doğru gidiyorum.
Evet. Burada mısın? Ne olur buradayım de ya. Aha! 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 Takip, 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 takip. <clears throat> Nerede ki bu? E bir tane vurdum kaçtı. Aha, a, a, a. Aha. Hop. Bunu kelepçele. Bağla abi. Evet. Bunu idam ettik. <laughs> Eğlenceli bir şeye benziyor ama ya. Kurtarıyorlar mı şimdi bunu? Kurtarmayın abi ya. Nereye ben astım onu? Bunu bozmam yok mu? Peki kankam, sen daha hızlı koşmuyor musun? Allah. Aha! Aha! Nereye kaçabilirsin? En fazla nereye kaçabilirsin? <laughs> Hadi bakalım. Bunu da astık. Amacımız hepsini böyle yakalamak. Birbirlerini kurtarmıyor zaten çakallar. E bana da gün yüzü doğuyor yani. Tamam, sen oradasın. Bir tanesi burada. Aa, radyo kulesinde bir şey oluyor. Onu bir hemen ele atmalıyım yoksa şey yaptıklarımızı kurtarmasınlar. Abi radyo kulesinde ne oluyor? Aa sen. Kuleye. <laughs> Ya gel gel. Gel gel gel. Aha, kapıyı kapattı. E ben de kırarım yani. Çok da şey değil. Ayak izlerini de bırakmış ya. Şeker şey. Bir tane vurduğunuz zaman zaten takip etmesi kolay oluyor. Bunu bir zindana gönderelim. E diğerini kurtarmış bunlar. Aha. Gel gel. Gel gel gel. İkisinde durumu vahim yani. Ha, kilitli olan burada. Ha. Ha, demek buraya kilitliyoruz. Öl. Ah, kaçtı. Gel gel. Sen kilitlen. Bir gün hepiniz burada kalacaksınız. Tamam. Radyo kulesinin oradalar. Peki.
Oyun belli bir süreden sarı, sonra sarıyor yalnız. Haçan buranın çıkışı nerededir da? Buradaymış. Tık tık. Aha. Şimdi şeyi yaptılar. Yok. Yok. Pardon, buralarda mısınız acaba? Çığlık atma lan. Aha, yakaladım seni. Nereye kaçabileceğini zannediyorsun? <laughs> Ya gel gel. Gel bir şey deneyeceğim, gel. Hop, bunu da kafese. Bunu ne yapalım? İğne verelim. Yak. Şurada da biri var. Ne yapmaya çalışıyor bu? Kaçmaya mı çalışıyor? E kaçtığın zaman yine tutacağım ki seni. Ah. Oğlum ben bunları şey yaparken var ya. Kaçtı. Pardon da nereye kadar kaçabilirsin? Sorması ayıp. Kendilerinin kaçmaları kötü olmuş ya. Keşke biz şey yapabilsek hani diğerleri gelip. Hop. Yat aşağı. Sana iğne verelim. Ya bak bak bak. Abi. Hangi biriyle uğraşayım ki ben? Manyak olmak da kötüymüş ha. Bu arada. Şurada biri var. Kaçtı. E yine yakalayacağım ki ben seni. Help. Etmediğimiz zulüm kalmıyor onlara var ya. Evet, bir şey beni orada çağırıyor. Geldim geldim. Benim karakter bir tık daha hızlı olsa sanki daha iyi olacakmış ama. Sanırım onu da şeyde açıyoruz. Skill'lerden falan açabiliyoruz. Aha. Aha. Kan izlerini takip edelim. Şu kapıları kıralım da bir daha kapatmasınlar. Helikopter falan geldi.
Ee? Yok abi yok. Kaçırmayı düşünüyorsanız falan sakın. İkisi kaçmış. Alamıyor muyum, buraya kadar geldim? Pardon, bir bakar mısın? İki kişi vardı da bana ait. Yok, vermiyor. Şunu bir bozalım. E o buraya gelecek. Yok. Aha, aha, aha. Buldum. Aha. Neredesin? Bir saniye gösterir misin kendini? Bir şey deneyeceğim de. <clears throat> Ben buraya gelirken kaçacaktım ha. Aha. Ses var abi buralarda bir yerde. Her yeri talan ettim, bulamadım vallahi. O ikisi kurtuldu zaten. Onlar var ya onlar. İki dakika bekleyemediniz değil mi? Oyun oynayacaktık sizinle daha. E zaten biri öldü. Onu biliyorum. Ya sen nereden geldin ya? Of. Yok. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Sanki var ya. Şey oldu da yer yarıldı da yerin dibine girdi ha. Burada hayata küsmüş, veda etmiş durumda.
Kötü gülüşe bak. <laughs> Aa! Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Yerde ararken, gökte ararken yerde buldum. Gel. Kaçma. Kaçma, daha çok zevk alırım. Kaçma. Oğlum manyağım lan ben. Hala anlamadım. Kesin buraya kaçmadı değil mi o? Öf, teleport attı ya. Bak. Gidiyor. Gözümün önünde kaçtı gitti ya la. Ben seni yakalayacağım ki. Sen o helikopterin oraya gideceksin değil mi? Gel gel. Çok beklersin gel. Aha bekliyorum burada. Aha da bekliyorum burada. Şurayı kırayım da. Aha. Ses alındı. Ses alındı. Nerede ola? Nerede ola? Çok da uzaklaşmak istemiyorum buralardan, helikopterin oradan. Çünkü kaçacak. Bunun, bunun bile asıl farkındayım zaten. Ha. Vallahi siz de benim gibi işsiz güçsüz bolca vaktiniz varsa oynayabilirsiniz yani. Kaybettim değil mi ben? E bir saattir bulamadım ki gacıyı ya. Ne veriyormuş bakalım, sandığına da bakalım. Ne verdi? Hesap seviyesi yükseltildi. Aç abi. Ha. Böyle böyle skill'ler çıkıyor işte. İyi. Bunu da, şunu da kilidini mi açsak, ne yapsak? Epic sandık. dört saat. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.